Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Ne yaptılar bugün? sekiz bin puanın üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Ee, endeks artı ama yatay, yatay olarak değerlendirmek lazım. Yine bazı kağıtları tavan, bazı kağıtları dip yaptılar. Bilindik şeyler. İşlem hacmi seksen sekiz buçuk milyar şu an için. E, seansın kapanmasına beş dakika var. E, normal. Yani işlem hacmi çok kötü değil. Yani eski standardında bir işlem hacmi var. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün e, enerji sektöründen ahla, ahlatçı gazla, şey gazla e, Manas Enerji'yi bir bakacağız arkadaşlar. E, bir inceleyelim. Bu sanırım bu hisseleri teknik olarak bugüne kadar bakmadık. Belki yatırımcısına bir faydamız olur bu konuda. Yani bizim için de bir teknik analiz eğitimi olur. Arkadaşlar önce nereden başlayalım? Ahlatçı Gaz'dan başlayalım. Şimdi Ahlatçı Gaz, ben bunu teknik taktik hiçbir şey yapmadım. Şöyle bir baktım. Yani yapılacak çok fazla bir şey de yok. Anca ortalamalar gözükmeye başladı. Şu mor yüz günlük, e, şu kırmızı iki yüz günlük arkadaşlar E M A var. Şimdi bu arkadaşı ne yapmışlar? Yataya almışlar. Oradan haldır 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 götürmüşler. Şimdi şurada yatayı sarıp mal serpmeye başlamışlar. Ondan sonra endeksle beraber e, diğer hisseler gibi düşüş trendine girmiş arkadaşlar. Şimdi yeni halka arzı olan şirketlerde teknik olarak çok fazla arkadaşlar bir şey söyleyemiyoruz. Sadece ortalamalara bakıyoruz. Ben bunu e, Fibonacci atmadım. Bir bakalım sizde çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şöyle yapalım. E işte. E işte. Şöyle yapalım bunu. Oluyor mu olmuyor mu? Bir bakalım ama burası tam dip değil. Şurası. Şurası olacak. Yani bunda arkadaşlar yani tam otursa da oturmasa da şey değil. Ee, net veriler alamayız daha çok fazla. Bunun birazcık daha zamana bu, bu hissenin ihtiyacı var gibi gözüküyor.
Ee, şu dipten aldığımızda ne yapıyor bir bakalım. Aynı şeyler çalışacaktır yine. Evet, aynı yerler çalışıyor. Değişen pek bir şey olmuyor. Hep aynı şeyi veriyor. Onun için e, Fibonacci ile çok fazla uğraşmayalım. Şimdi basitçe bu hisseyi nasıl bakarız? E, biz ona bakalım. Bu son günlerde çıkış trendine başlıyormuş gibi bir e, durum var. Çünkü yirmi günlüğün üzerine atmış arkadaş. Cuma günü atmış, bugün itibariyle üstünde hareket ediyor. Altına dönmüyor. Yani biz bunu düşeni kırıyor olarak okuyabiliriz arkadaşlar. Şöyle teknik olarak baktığımızda, şunu şöyle yaptığımızda bu arkadaş düşeni düşeni kırıyor. Bugün itibariyle kırdı. Kırdı diyebilmemiz için bunun bir üç gün üzerinde kalması lazım. Ne yapacak bakalım. Gider gelir. Şimdi bu e, eğer geri dönmeyecekse, düşeni kırdı diyorsak bu arkadaşın gidecek olduğu yer iki yüz günlük ortalaması burada arkadaşlar. Ama burada. Şurası. Burası neresi? on yedi. on yedi seviyesi tam bakalım. Doğru, on yedi sıfır nokta küsür ama biz on yedi olarak kabul ediyoruz. Ahlatçı gazın iki yüz günlüğü on yedi arkadaşlar. Burası güçlü bir destek. Eğer hızlı vurur geçerse gider. Eğer güçlü yukarı doğru gitmezse burası büyük bir direnç olur arkadaşlar. Oyalanır. Ha, geçmeyecek demiyoruz. Geçer. Ama buralarda buralarda oyalanma ihtimali var. Biz bu hisseyi ne zaman çıkışa geç hazırlandı, geçti diyebiliriz teknik olarak. Yani bunlar al sat tut tavsiyesi değildir. Ee, şimdi iki yüz günlüğün üzerinde bir kalıcı olmaya başladı. Kendini toparladığı an bu hisse yukarı doğru tırmanacak demektir. iki yüz günlüğün üzerinde kaldığında bunun ilk direnci neresi olacak arkadaşlar? Bakın şurası olacak. Burası en zirvenin yatayı aldığı yerdeki destek direnç noktalarından bir tanesi. Burası kaç? on dörtlerde, on dörtlerde şey yapar. Bir takılır. Hızlı gitmiyorsa. on ikinin üzerinden kaldıktan sonra on dörtlerde oyalanır. Ama bizim asıl zirvemiz neresi? Gerçekten bu hisse artık toparladı, yönünü yukarı kırdı dediğimiz yer bir önceki zirvesi, zirvesi on beş kırk altı gibi gözüküyor arkadaşlar. on beş kırk altı gibi gözüküyor. Bunun üzerinde attı, kalıcı oldu, yolunu devam ediyorsa bahtı açıktır. Tabi siyasi konjonktür, e, ekonomik durum, bunlar çok önemli. Yani uluslararası durum. Biz bunlardan bağımsız teknik olarak söylüyoruz. Onlar sürprizlerimiz oluyor. Dediğimiz gibi şu yükselişi verdiler arkadaşlar. Yükseldiği yere bakın. Geldi. Nereden başlamış? sekiz yetmişlerden başlamış. Nereye kadar gitmiş Ahlatçı gaz? on beşe gitmiş. Neredeyse yüzde yüz yapmış.
Tekrar başladığı yere arkadaşlar geri döndü. O, o, oradan itibaren toparlamaya çalışıyor. Biz niye diyoruz? Buraya gider yükselişe geçiyor diyemeyiz. Çünkü tepki alım, tepki alımları bizi yanıltır. Tepki alımlarını biz yükselişe geçen, yükselişe geçti diyemeyiz arkadaşlar. Onun için dediğim e, seviyelere dikkat edin. Ahlatçı gaz elinde olan taşıyan arkadaşlar. Almak, pozisyon almak isteyen arkadaşlar da onu aynı şekilde pozisyon alsınlar. Üçte bir kuralını uygulasınlar. E, yani şurada kısa vadede ahlatçı e, gazın bir ekmeği yenmiş. Şimdi tekrar toparlanıp tekrar e, para kazandırır duruma geçirmek zorunda tahtacısı. Bu işin kuralı budur. Son iki yüz yıldır da böyledir. Aşağıdan toplanır, yukarıdan satılır. Borsanın mantığı bu. Şimdi burayı bir daha test eder mi? Eğer şu düşenin altını tekrar kırar da bırakırlarsa tekrar sekiz altmışlar seviyesini tekrar ziyaret edebilir arkadaşlar. Bu ihtimal de var. Yani onun için zaten üçte bir kuralını uygulayın diyoruz. Ee, tedbirli olmak lazım. Borsada para kazanmak kolay değil arkadaşlar. Kısa vadeli alsatlarda da zor. Ya kaybetmek kolaydır. Kazanmak zordur. Neden? Yani aslında kazanmak da kolaydır uzun vadede. Nereden pozisyon alacağını bilirsen e, kazanmak kolaydır. Sen şimdi ha üç yıllık beş yıllık taşıyacaksan buraların bir önemi yok da elindeki parayı ne kadar adet hisse aldığınla alakalı bir durum. Şimdi sen eğer bunu on dört buçuk seviyelerinden almış olsaydın ne olurdu? sekiz yetmişlere geldiği zaman panik yapardın. Panik yapardın, belki elinden çıkardı. Yok Orta Doğu'da savaş başlıyor. Yok o oluyor, yok bu oluyor. Gaza geldiğin an elinden çıkarırdın. Bu tekrar seni burada satar. Tekrar yolun. Çünkü hep bu hepimizin başına geldi. Yani bizler bu işlerde muaf değiliz. Çünkü yirmi beş yıl borsacı olunca her şeyden nasibini almış oluyorsun. Yani seni burada bırakır, yolunu devam ederdi. Sen zarar etmiş olurdun. Aldın attın unuttun. Çok da önemli değil. Ama ben yine de ona taraf değilim. Bir hisseyi elinde on bin liram var, on beş bin liram var. bin lot almaktansa sekiz bin liradan alıp iki bin lot civarı hisseyle yola çıkmak her zaman en iyisidir arkadaşlar. Bunu yapabilmek önemli. Bunu tavsiye ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, videoyu uzatmayalım. Ahlatçı gazı epeydir bakmamıştım. Çekmek istiyorum, bekliyordu. Bunu bu şekilde değerlendirelim. Hemen arkadaşlar Manas'a geçelim. Bu arada şey kapanmış. Hemen onu bir bakalım. Manas'a geçmeden önce. Endeksi elli yedi puan artıyla sekiz bin kırk üç puandan şu an itibariyle karanlık odaya gittiler. Dönüşte ne yapacaklar? Bir bakalım.
Şimdi Manas'ta bir Fibonacci attım. Bir destek direnç noktaları attım. Bir ben iki tane atmıştım. Sizin için de bir Fibonacci'yi atayım istedim. Bana göre alım seviyesinde değil. Ben hep iki yüz günlüğü kollarım arkadaşlar. En azından iki yüz günlüğün altındaki şu güçlü diren, destek direnç seviyesinin üzerine atmasını beklerim. Neresi orası? Arkadaşlar neresi? sekiz kırk dört. sekiz kırk dört. Ee, bunu o şekilde değerlendirmek lazım. Bunun üzerine atması lazım. Buralarda bilinebilir mi? Yani sıkıntılı yerler arkadaşlar. Herhangi bir problemde şunları kırar, geri döner. Çünkü bunlar yeni borsaya kot edilmiş hisseler. Bakın oraya kırarsa nereye kadar gelir biliyor musunuz? Eğer güçlü kırarsa şu bölgeye gelir. Burası da neresidir? dört seksen sekiz beşler seviyesini bırakıverirler. Gö-, göz açıp kapayana kadar dikkat etmek lazım. Yani Manas Enerji arkadaşlar, temel olarak bakmayacağım hisseleri. Çünkü videolar çok uzayacak. Sadece destek direnç noktaları ve ortalamalar olarak bakıyorum. Ben ortalamalarla hareket etmeyi seven bir insanım. Çok önemli. Şimdi düşeni kırıyor mu kırmıyor mu bir bakalım. Hemen sizin için bir atalım. Manas da ne yapıyor? Şöyle attık bir düşenimizi. Bugün itibariyle üstüne geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Biraz daha büyütelim. Evet, şöyle yaptığımızda bu hisse yani cuma kapanışta da üstünde kapatmış. Bugün itibariyle de üzerinde kapatıyor. Tutunmaya çalışıyor. Şu an güçlüymüş gibi gözükmüyor. Tekrar bu dönüverir, altına geçer. Geçmezse de zaten bu düşeni kırmış oluyor. Artık burayla işimiz kalmıyor. Gider gider bu düşen düşeni toslar bu. Burayı, burayı destek yapar bundan sonra. üç gün burada kalmasını bekleriz. Arkadaşlar kuralı öğrenin. Bir gün üzerine mum yaktı. Güçlü bir mum olsa bile yanıltıyor. Bunlar kırdı, uçuyor, kaçıyor, girmez. Bir üç gün üzerinde kalmasını bekleyin. Bir nefes alın. Pozisyon alacak olan arkadaşlar. Ben derim ki en az sekiz buçuğun üzerinde kalıcı olmasını beklerim. Bizim için önemli olan ne? Dediğim gibi iki yüz günlük ortalamamız arkadaşlar. iki yüz günlük E M A'mız bu dokuz yirmi dörtler civarı. Bunun üzerine Manas'ın atması lazım. Burada kalıcı olabilirse bunun direnci on buçuklar seviyesi arkadaşlar. Direnç buraya yapar. Eğer bunun üzerine atar kalıcı olabilirse bir önceki zirvesi bir önceki zirvesi neresiymiş? on üç seksen. Fibonacci nerede diyor? on dört otuz altı. Yani buralar direnç olur. Yukarı doğru tırmanırsa. Dediğim gibi bu düşeni tekrar içine girerse desteği neresi? yedi desteği. Onun altında Bizim bir destek direnç noktamız var. Bir önceki dibi sekiz pardon altı yetmiş arkadaşlar. Bu aralığı bu aralığı gelir test eder. Buralarda tutunmaya çalışabilir. Çünkü buralarda çok oyla, çok oyalanmış arkadaşlar. Ha, konjektürde bir problem olursa dediğim gibi gelecek olduğu, test edecek olduğu ilk yer arkadaşlar dört seksen beş aralığına hemen gelir test eder. Bozulursa. Yani bunlar e, sahipli tahtalar. Biz diyoruz da vermez adam, yani satmaz. Yani yeterince hisseyi toplamaya başlamıştır. Silkelenecek bir şey yoksa vermez, tutar elinde. Yani bu tahtacının ki o, o hisseyle alakalı kendi çizdiği senaryosu arkadaşlar. Kendi yazar, kendi oynar. Biz sadece tahmin etmeye çalışırız. Hala bakın M A C D artı noktasının, yani sıfır noktasının üzerine atmadı. Dikkat edilmesi gereken bir şey. Burada da düşeni yeni yeni kırmış gözüküyor. Bakacağız duruma göre. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu kadar. Videomu beğenir, altına bir kelime de yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone değilseniz de abone olun. Ve bildirim zilini tıklarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek dileğiyle.